Buddham Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Köydeki ilk görüşmelerin ardından 2 ay sonra tekrar köy yoluna düşmüşlerdi Celal ve Asiye. Celal'in içi içine sığmıyordu. Çok değil, birkaç dakikaya İsmail'in yaşadığı evin önünde olacaklardı. Onu en son 2 ay önce görmüştü ve o günden bu yana sadece 3 kez telefonda konuşabilmişlerdi. İşte şimdi annesiyle birlikte sevgili arkadaşının ziyaretine gidiyorlardı. Bahçedere köyüne kadar gelmek zor değildi ama oradan hocanın kulübesine yürüme mesafesi yarım saati buluyordu. Ve eğer şu an üzerinde oldukları traktörün sahibi olmasaydı bu mesafe daha da uzun sürebilirdi onlar için. Ne de olsa annesi hamile bir kadındı artık. Asiye ise oğluyla göz göze geldiği anda sevgiyle gülümsemişti ona. Adı gibi emindi ki Celal şu anda mutluluktan havalara uçabilirdi. Onun İsmail'i nasıl sevdiğini pekala farkındaydı genç kadın. Kendi de çok seviyordu İsmail'i. Başlarda belki de ona karşı olan sevgisi acıma zeminine oturmuş bir sevgiydi. Ama zamanla ona acımadığını, bilakis saygı duyduğunu fark etmişti. Saygıyla harmanlanmış bir sevgi de gerçekten sağlam bir köprü oluşturmuştu kalbinde. İsmail'i oğlundan ayırmıyordu Asiye. Annesinin İsmail'den esirgediği ilgiyi gücünün yettiğince vermeye çalışmıştı ona. İsmail'in özel bir çocuk olduğunu da biliyordu genç kadın. Zaten bunu Dudu kadın hadisesinde gözleriyle görmüştü. Elinde olsa İsmail'in gitmesine hiç izin vermezdi başlarda. Ama endişesi Ebe Hoca denilen kadını tanıdıkça kaybolmuştu. Bir anda ortaya çıkan bu esrarengiz kadında hiç şüphe yoktu ki özel biriydi. Daha önceki ziyaretinde yaşlı kadına hamilelik muhabbeti açmış ve aldığı cevaplar karşısında hayretlere düşmüştü. O da hamile olduğunu bilmezken Celal'e annesinin gebe kaldığını ancak özel yetenekleri olan biri müjdeleyebilirdi. Hem sadece bu değildi Asiye'yi yaşlı kadına hayran bıraktıran. Ebe Hoca onunla yaptığı sohbette adeta Asiye'nin ruhuna dokunmuştu.
Asiye bu yaşlı kadının Allah'ın sevgili kullarından biri olduğuna o gün iyice emin olmuştu. Öyle aman aman dini bilgisi olan biri sayılmazdı belki. Ama kimin mübarek biri olup olmadığını az çok anlardı Asiye. Sonuç olarak hem İsmail'in ailesi tarafından yaşadığı durumlar, hem çocuğun ruhsal durumu, hem de yaşlı kadının güvenilir hali İsmail'i burada güvende olduğuna dair ikna etmişti onu. Traktörü kullanan köylünün "Geldik abla" sözüyle sıyrıldı, daldığı düşüncelerinden kadın. Daha traktör tam durmadan Celal yere atlamış. İsmail diye bağırarak arkadaşına koşmuştu. İki arkadaş hasretle birbirlerine sarılırken Asiye de çantasını traktörden indirmekle meşgul olmuştu. Celal'in İsmail'de ilk fark ettiği şey biraz zayıflamış olmasıydı. "Zayıflamışsın yala sen." Dedi İsmail. Bir ara hastalanmıştım ondandır. Zaten o yüzden gelemedik ya İstanbul'a. Yoksa sizden önce biz gelecektik. Hadi geçelim içeriye. Kulübede onları bekleyen Ebe Hoca tüm içtenliğiyle karşılamıştı misafirlerini. Ocakta kaynattığı ıhlamur çayından ikram etmişti derhal. Malum havalar artık soğuktu. Asiye son derece hürmetkar bir ifadeyle Ebe Hoca'nın etrafında dönüp durmuştu saatler boyunca. Yaşlı kadının "Kızım sen yüklüsün" itirazlarına aldırmaksızın kah ocağa bahçeden odun taşımış, kah yemekleri hazırlamıştı. Çocuklar ise koyu bir sohbete dalmıştı aralarında. İlk raporları veren Celal olmuştu İsmail'e. Sınıfı geçen senekinden daha kalabalıktı. Dayısı onun için Almanya'dan son derece kaliteli pastel boyalar göndermişti ki Celal resim yapmayı sever. İyi de yapardı zaten. Annesiyle babası henüz 2 hafta önce öğrenmişlerdi bebeklerinin kız olacağını. O günden beri annesinin Ebe Hoca'ya karşı olan hayranlığı daha çok artmıştı. Bu arada Dudu kadın gelmişti evlerine bir keresinde. Kadın inanılmaz değişmiş, adeta bambaşka biri olmuştu. İsmail'i de sormuştu ayrıca. Aslında Dudu kadın vakasını mahallede birçok kişi duymuştu ve İsmail'in namı bir şekilde yayılmıştı bile. Celal birkaç kez komşularının annesine İsmail hakkında sorguya çekişlerine tanık olmuştu. Çocuk cinli mi? Nefesi kuvvetli mi? Bize de yardım eder mi? Cinsinden sorulardı bunlar. Celal rapor vermesini tamamlayınca sıra İsmail'e gelmişti. Doğrusu İsmail'in anlatacağı pek bir şey yoktu.
Aynen, devam işte demişti omuzlarını oynatarak. Yine de ayrıntıları isteyen arkadaşını kıramamıştı. Hasan Hoca'dan bahsetti biraz. Sonra köydeki okulundan ve öğretmeninden bahsetti. Bekir öğretmen gerçekten de iyi bir insandı ve İsmail'e alakadar davranıyordu. Zaten köydeki herkes İsmail'e karşı iyi davranıyordu. Elbette bunun nedeni Ebe Hoca'nın biricik talebesi olmasından kaynaklıydı. Hastalanıp okula gidemediği günler köyden hemen her gün gelenler İsmail için meyveler, sebzeler getirmişlerdi. Sınıf arkadaşları ise göremediği ders konularının özetini yollamışlardı İsmail'e. Hepsi o derece iyiydiler yani. Kötü mü üşüttün diye sormuştu Celal. Vallahi oğlum, eğer hocam olmasaydı bildiğin zatürreye gidiyormuşum. Ama o değil de görüntüler fenaydı. Görüntüler derken soruya cevap vermeden önce göz ucuyla hocasına bakmıştı İsmail. Sanki onun duymasını istemez gibi sesini daha da alçaltarak konuşmasına devam etti. Kabus desem uykuda değildim. Gerçek desem gerçek de değildi. Ben o günler evde yatarken başımda ya hocam olurdu ya da Hasan Hoca. Ama bazen ikisi de olmazdı. Hastalığımın ikinci günüydü sanırım. Hocam ahıra temizliğe gitmişti. Sabahtı. Ben zaten yataktayım. Kımıldayamıyorum bile. Sürekli üşüyorum. Titriyorum derken kapının açıldığını duydum. Dediğim herhalde hocam geldi. Bir de baktım ki gelen babamdı. Babam mıydı? He ya, babamdı işte. Düşünsene, yıllar sonra babam hem de burada karşıma dikiliverdi. Baba dediğim sen misin? Dedi benim. Dedim nereden çıktın? Şaşkınım tabii. Ne dedi biliyor musun? Cehennemden dedi. Buraya gelmeden en büyük ablamı öldürdüğünü, sonra annemlere uğradığını ve onları da öldürdüğünü söyledi. Gözleri deli gibi bakıyordu zaten. O ara fark ettim. Elinde kırmızı bir bidon vardı. Benzin bidonuymuş meğer. Cehennemden geldim. Cehenneme gidiyorum. Ama hiçbirinizi ardımda bırakmıyorum. Sen de geleceksin gibi şeyler söyleyip üstüne bidonu boşaltmaya başladı. Celal gergin bir tonda sormuştu hemen.
Sen ne yaptın? Ne yapabilirim? Hiçbir şey tabii ki. Sadece ağladım. Yapma baba dedim. Ne olur yapma. Ama dinlemedi bile. Olduğu gibi sırılsıklam benzin olmuş her tarafım. Sonra ateşi gördüm elinde. Ama kibrit falan yoktu, emin ol. Bildiğin eli komple ateş olmuştu. Ve manyak gibi de gülüyordu. Ben o ara zaten kendimi kaybetmişim. Uzun zamandır bu kadar korkmamıştım doğrusu. Sonra hocamın sesini duydum. Bana sesleniyordu İsmail diye. Bir baktım hocam yanı başımda. Meğer hiçbir şey olmamış. Gelen giden filan hiçbir şey. Sadece sırılsıklandım. O kadar. Ama o ıslaklık benim kendi terimdi. Vücudum ter içinde kalmıştı. Kabus görmüşsün oğlum işte. İsmail itiraz etmişti. Oğlum ben kabusu filan bilirim. Bir kabus değildi diyorum sana. Hele o benzinin kokusunu hiç unutmam. Bayağı bildiğin benzin kokuyor her taraf. Peki hocan ne dedi? Hiç. Sadece zayıf düştüğümü ve beden zayıfladığı anda ruh da zayıflar filan dedi. Böyle durumlarda cüretkar yaramazlar oyun oynarlarmış insanlara. Ama ben pek ikna olmadım açıkçası o dediklerine. Niye ki oğlum? Ne bileyim, sanki benden bir şey saklar gibi ya da benim korkmamı istemiyormuş gibi bir hali vardı. Bak buraya geldiğimden beri en çok hissettiğim şey ne biliyor musun? Güven. Onun yanındayken onlardan birini bile çevremde görmemiştim. Bir tek Hasan Hoca ve alt talabi Emre'yi olurdu. Alt talap da ne? Hocamın emir talebeleri işte. Her neyse, sonuç olarak burada olduğum günden bu yana hiçbir cinni bana bu şekilde yaklaşmaya cüret etmemişti. Sanırım hocam da bunu beklemiyordu. Ama o zaman emin değildim. Ta ki o günün gecesine kadar. Devam et o zaman demişti Celal. Arkadaşının anlattığı ürkütücü anları Celal için en sevdiği çizgi romanlardan bile daha heyecanlıydı. Neyse, o olaydan sonra akşama kadar iyileşir gibi olmuştum. Yataktan çıkmıştım en azından. Titremelerim de geçmişti. Hocam bol sarımsaklı bir tarhana çorbası içirmişti bana. Ha bu arada kendi asla sarımsaklı şeyleri yemiyor. Niye ki? Bilmem, söylemedi. Ama yemiyor işte. Her neyse, gece yatarken bir ara uyandım. Ve biliyor musun, hocamı ilk defa olarak o zaman uyurken gördüm.
Oğlum, şuraya geldiğimden beri bir kere bile onu yatağında uyurken görememiştim. Ama o gece bir baktım mışıl mışıl uyuyordu. Öyle onu izlemeye dalmışken bir ses duydum aniden. Dışarıdan geliyordu. Kalktım baktım. Kapıyı açıp dışarı çıktım. Hiçbir şey yok. Sanki biri adımı söylüyor gibiydi. Sonra aynı çağrıyı bu kez ahırın oradan duydum. Ahıra doğru gittim. Bir de ne göreyim. Kapısı açıktı ahırın ve içerisi alev alevdi. Alevlerin arasında seni, anneni, babanı ve hatta hocamı gördüm. Hepiniz de yanıyordunuz. Tam sizi kurtarmak için koşacaktım ki bir şey beni omzumdan çekti. Bir de baktım ki hocam hemen yanımda beni sarsıyor. Bir yandan da dualar okuyordu. Kendime geldim tabii. Meğer ta Kurt Deresi'nin oraya kadar yürümüşüm. Eğer hocam tutmasaymış dereye atlayacakmışım. Ne ara o kadar yol yürüdüm, ne ara hocam yetişti hiç bilmiyorum. Bana sorsan sadece 1-2 dakika sürmüştü her şey. Ama meğer bir saatten fazla olmuş dışarıya çıkalı. Vay be demişti Celal. İsmail'in anlattıklarıyla garip bir şekilde mutlu oluyordu doğrusu. Yine heyecan içinde sordu. Hocan bu sefer ne dedi peki? İsmail sesini biraz daha kısmıştı. Ama asıl beni şaşırtan yaptıklarıydı. Onu hiç bu kadar kızgın görmemiştim. Hatta kızarken hiç görmemiştim. Ama o gece hocam çok sinirlenmişti. Sana mı? Hayır be oğlum, onlara. Anlamadığım bir dilde etrafa bağırıp durdu. Ve sana yemin ediyorum o bağırırken belki onlarca kurt köpek falan ulumaya başladılar. Başka hayvanların seslerini de duyuyordum. Ama özellikle kurt ulumaları aklımdan çıkmıyor. Sanki hocam onlara sesleniyormuş da onlar da ona emrin olur diyorlarmış gibi. Yani öyle hissettim o an. Sonra beni eve getirdi. Üstüm başım batmıştı tabii. Ayakkabısız çıkmışım meğer. Tabanlarım filan hep yara içinde kalmıştı. Hemen ayaklarımın altına bir şeyler sürüp bezle bağladı sağ olsun. İyi de ne dedi bu olaya? Patlama anlatıyorum işte. Olanların kendi hatası olduğunu filan anlattı. Ama o kısımları pek anlamadım doğrusu. Sonradan öğreniyorum ki meğer hocam da o günlerde hastaymış. Ama benden gizlemiş tabii. Onun zayıflığını fırsat bilen süfliler de benimle uğraşmaya kalkmışlar. Araya girmişti lafın arasında Celal.
Bir dakika, bir dakika. Sufliler ne? Ve sen nasıl öğrendin hocanın da hasta olduğunu? Sufli işte. Onların şeytana uyanlarına deniyor. Nereden öğrendiğime gelince Hasan Hoca'dan. Zorla aldığım birkaç cümle. Meğer hocam da şifayı kapmış o günlerde. Ama bana belli etmiyormuş işte. O gün ve o gece benimle uğraşanlar bir çeşit intihar askerleri mi neymiş? Öyle bir şeyler işte. Eninde sonunda öleceklerini bile bile saldırmışlar bana. Çünkü böyle bir şeyin hocam tarafından karşılıksız kalmayacağı kesinmiş. Zaten öyle de olmuş. Mesele o gece hani kurtlar oldu demiştim ya. Evet, meğer hocam onlara vazife vermiş. Bana saldıranları parçalasınlar diye. Onların bizim boyutumuzda en korktukları hayvanlar kurtlarmış aslında. Bu kurtlar onların kokularını alabilir ve görebilirlermiş. Ve yakaladıkları yerde hemen parçalarlarmış. Hadi be, vallahi oğlum ben de bilmiyordum, öğrendim. Kısacası hocam ormanda ne kadar canlı varsa bunların üstüne salmış anlayacağın. Zaten Hasan Hoca da söylemişti o gün. Bir daha bunu yapmaya cesaret edemezler diye. Celal'in keyfine diyecek yoktu. Oğlum çok manyak ya. Film gibi resmen lan. İsmail ise arkadaşının aksine pek de keyifli görünmüyordu. Daha çok arkadaşına dert yanan bir adamın ruh haliyle konuşuyordu. Filmin orasını bilmem ama açıkçası o günden beri içimde bir şeyler eksildi sanki. Ne demek istiyorsun anlamadım. Yani nasıl anlatayım sana? Ben belki de hocamı fazla gözümde büyütmüş olabilirim. Yani anla işte, onu gördüğüm ilk günden beri onun asla yenilmez, bırak yenilmeyi, en ufak sarsıntı bile geçirmez bir süper kahraman olduğunu filan düşünmüşümdür.